ama derin devletin medyası Türklere Suriyeliler topraklarını savunmadı diye ezberletiyor. Yunan'daki Türklere ne olduğu burada yazıyor. Onlar neden Yunan'daki topraklarını savunmamışlar? Türk kardeşler alsınlar, okusunlar. Yoksa İstanbul, Edirne, İzmir, Diyarbakır vesaire Bulgar, Yunan, Sırp ve Kırım'daki Müslümanların akıbetine hazırlansınlar. Gelelim şu kitaba. Youtube'da sesli olarak var. Çok önemli bir kitap. İsmi Ölüm ve Sürgün. Osmanlı Müslümanlarının Etnik Kıyımı. 1821-1922. Yazarı Amerikalı tarihçi Profesör Justin McCarthy. Türk milleti bu kitabı okumadıysa Rabbimiz Türkiye'yi özel lütfuyla koruyor demek. Suriye, Irak, Mısır, Etiyopya, Somali, Yemen vesaire hepsi bu kitabı okumadığımız için evden gitti. YouTube'da sesli de var. Kitapta ne anlatıyor? Müslümanların Ukrayna ve Kırım'dan, Moldova'dan, Romanya'dan, Bulgar'dan, Sırp'tan, Macar'dan, Bosna'dan, Yunan'dan, Arnavutluk'tan, Ermenistan'dan, Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan, Kafkaslar'dan Türkiye'ye tehcir ettirilmesini anlatıyor. Kitabın adı Ölüm ve Sürgün. Bütün Müslümanların sadece Müslüman oldukları için kesilmeleri. Hatta diyor ki, Hristiyanlar ve kiliseler Müslüman çocukları bile öldürüyorlar, sadece Müslüman oldukları için. Müslümanların olmadığı %100 Hristiyan ülkeler istiyoruz diyorlardı. Ve diyor ki, Müslümanlar bütün buralarda ya %50'den fazla ya da en büyük gruptular. Yani mesela... Sırp, Hırvat, Müslüman karışık olan yerlerde Müslümanlar yüzde 40, Sırp 30, Hırvat yüzde 30 gibiydi. Sonra diyor ki Osmanlı'nın ve Müslümanların hatası Hristiyanlardan sadece itaat istediler. Onları kendilerine bağlamaya çalışmadılar. Yani onları Müslüman etmeye çalışmadılar. Kendi hallerine bıraktılar. Osmanlı ilk dönemlerde İslam'ı yaymaya çalıştı ama sonraki sultanlar ne yazık ki her devlette bu bozulma olur. Ve ekliyor ama Hristiyanlar ve kilise Müslümanların itaatini kabul etmedi. İtaat yetmez. Hristiyan olacaksın. Hatta Türk Hristiyan da olman yetmez ırkını da unutacaksın dediler. Ve biz şu anda bu kitapta anlatılan sürgün ve katliamların ikinci merhalesi olarak Müslümanların Suriye, Irak, Lübnan, Filistin, Libya'dan sürülmesini izliyoruz. Gelin bu tarihçinin kitabından bazı kısımları okuyalım. York ki kilise yönetimindeki bu milisler Müslümanları kadın çocuk demeden yürüterek dağlara vadilere götürüp oralarda doğradılar. Yani katliamı şehirlerde yapıp sonra cesetlerle uğraşmamayı bile planlamışlar. Pek çok yerde %100 etnik temizlik yapılmış ve bunların neredeyse tamamı Türktü. Bakın burada ne diyor? Hristiyan nüfus birden harekete geçip Yarım adanın her yerindeki Müslümanları öldürmeye başladı. Müslümanların kuleleri ve evleri yakıldı, malları yağmalandı. Böylece kaçabilenlerin de dönüş ümidini bitirdiler. Sonra uzun uzun anlatıyor. Evlerin yakılıp yıkılması bugün de Suriye'de uygulanıyor. Şii İran milisleri Halep, Humus vesaire hangi Suriye şehrine girseler evleri altyapıyı tamamen yıkıyor ta ki Suriyeli mülteci istese de dönemesin. Musul'da da aynı şeyi yaptılar. Şii milisler Daesh'te savaşacağız diye girdiler ama Daesh'te savaşmadılar. Bütün şehri yıktılar. 3 milyon Müslüman nüfusu sürdüler. Türkiye'de Daesh'te savaştı ama halka hiç dokunmadı. Türkiye sadece Daesh'le savaştı, nüfusu yerinden etmedi. Ama bunların niyeti Irak'tan Sünni Müslümanları sürmekti ve başardılar. Irak'tan yaklaşık olarak 6 milyon Sünni Müslüman sürdüler, 2 milyon da öldürdüler. Yazar burada diyor ki, Üç gün boyunca şehrin Türk sakinleri bir vahşi çetenin kötülüğüne ve keyfine bırakıldı. Yaş ve cinsiyet ayrımı yapılmadı. Kadınlar ve çocuklar öldürülmeden önce işkencelere tabi tutuldular. Katliam o kadar büyüktü ki katillerin lideri, Kolokotronis, kapıdan hisara kadar atının ayaklarının yere hiç dokunmadığını söyler. Şehirdeki Yunan zaferinden sonra yollar cesetlerle dolmuştu. Yani atı yol boyunca Müslüman cesetleri üstünde yürümüş. İki gün süren katliam boyunca saklanmayı başarmış, 2000 kadın ve çocuktan oluşan Müslüman kitlesi de toplanıp yakınlardaki dağlara götürülüp sığır gibi doğrandılar. Amerikalı tarihçi o anları yaşamış Hristiyan bir tarihçiden naklediyor bunları. Bakın, Suriye'de yaşananların birebir aynısı. Hem de bunlar Türktü. Neden topraklarını savunmadılar? Medya size bunu söyletiyor. Savaşmak ordunun işidir. Suriye'yi kaybeden ordu da Osmanlı ordusu gibi değil miydi? Kimdi Osmanlı ordusunu arkadan bıçaklayan? Osmanlı ordusunu Araplar mı yönetiyordu? Osmanlı ordusunu Talat Paşa yönetiyordu hem sadrazam hem İttihat ve Terakki reisi hem de Mason lojası başkanıydı. Yahudi avukat Emanuel Karasu'yu ordunun erzakının başına getirip Osmanlı ordusunu cephelerde aç bıraktırdı. Talat Paşa Arap mıydı? Talat Paşa Mekke'li ya da Medineli miydi? Talat Paşa Suriyeli miydi? Kendinize sorun. Kimdi bu Talat Paşa? Osmanlı'yı yıkan adam oydu. Suriye, Filistin, İstanbul vesaire. Her yerin kaybının sorumlusudur Talat Paşa. Kimdir bu Talat Paşa? Bu sorunun cevabını hiçbir Türk okul kitabında bulamazsınız. Ve bu bilgileri hiçbir okul kitabında okuyamazsınız. Ne Türk ne de Arap. Çünkü hakikatlerin okul kitaplarında anlatılması yasak. Devam edin. Burada Amerikalı tarihçi ekliyor ve diyor ki, Ulusal devrimin sloganını Yunan Başpiskopos Germanos dedi ki parolamız Hristiyanlara huzur, kiliselere saygı, Türklere ölüm. Onlar için Türk demek Müslüman demek. Ama bugün Türkiye'de Adada Yaşama Yarışması gibi bazı programlarda Türk kızlarla Yunan gençler içki içiyor, dans ediyor, her şeyi yapabiliyorlar. İsmi Yaşam Savaşı gibi bir şeydi galiba. Yorumlarınızı okumuştum, bütün Türk kızları alkışlıyordu. Onlar alkışlarken Türk aileleri nerede? Türk medyasında sadece, özür dilerim, Türk medyası değil, Türklere yönelik Türkçe konuşan yabancı medyada sadece Araplara hakaret edilebilir, o da Müslüman oldukları için. Her zaman söylüyorum, en dülüs Müslümanları, en kötü Müslümanlardı. 800 sene yaşadılar da kendilerini düzeltmediler, fıskı fücuru terk etmediler. Her seferinde Fas kabileleri gelip onları kurtarıyordu, sonra tamamen yok edildiler. Kur'an-ı Kerim'i okuyunca onlar sebebiyle Allah'ın cezasından kork. Allah diyor ki: "Göktekinin sizi yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? O zaman yer sarsıldıkça sarsılır." Bunları böyle kendinden emin konuşturan biz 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 dedirten özgüven de nedir? Göktekinin azabından, belasından emin mi oldun? İnsana yakışan tevazudur. Müslüman olduğunu hatırlamaktır. Sana zaferi veren, bu topraklarda yaşamana izin veren Allah'tır. Yunan'daki, Bulgar'daki, Sırp'taki Müslümanlar bunları unuttular. Allah'ı ve Müslüman olduklarını unuttular ve her şeyi kaybettiler. Onlar da Türk'ü onlardan önce Endülüs Müslümanları da Arap Berberi kavgası etmişlerdi. Her zaman söylüyorum. Endülüs Müslümanları en kötü Müslümanlardı. 800 sene yaşadılar da kendilerini düzeltmediler, fıskı fücuru terk etmediler. Her seferinde pas kabileleri gelip onları kurtarıyordu. Sonra tamamen yok edildiler. Gelelim şu kitaba, YouTube'da sesli olarak var. İnşallah bu konuda video yaparız. Çok önemli bir kitap. Türk milleti bu kitabı okumadıysa, Rabbimiz Türkiye'yi özel lütfuyla koruyor demektir. Suriye, Irak, Mısır, Etiyopya, Somali, Yemen vesaire hepsi bu kitabı okumadığımız için elden gitti. Youtube'da sesli de var.